Hah, geldi mi hoca?
Yok Gümüş Hanım, kimse gelmedi.
Ay daha ilk günden. Neyse ben dayanamayacağım, gidip bakacağım, tamam. Kolay gelsin Osman amca.
Oo, sağ ol kızım, sağ ol. Nasılsın?
Bugün bilgisayar öğretmenim gelecekti. Gecikti. Gelmeyecek mi acaba?
Gelir gelir, merak etme sen.
Tamam. Aa, anneanne. Gel gel.
Ah,
Nereden çıktın sen?
bak şu edepsize.
Ay canım.
Memnun olmadıysan gideyim.
Anneanne olur mu ya? Şaşırdım sadece.
Dur sana bir bakayım.
Saçlarım nasıl olmuş anneanne? Yakışmış mı?
Ay güzelime ne yakışmaz. <laughs> Çok yakışmış, çok.
Hoş geldin Safiye kadın.
Hoş bulduk Osman.
Nasılsın?
Sağ olasın, iyiyim. Sen nasılsın?
Hadi geçin geçin, iyiyim sağ ol.
Hadi gel.
Hadi gel.
Hadi.
Canım benim.
Her şey ayarlandı, tamam mı evladım?
Şerif anne bak, anneannem geldi.
Gördüm kızım. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Kusura bakmayın. Yani haberim olmadığı için böyle aniden. Ben de çıkıyordum.
Lütfen kızım, rahatsız olmayın. Ani oldu hakikaten. Mehmet Fikri Bey arabayı gönderip öyle de ısrar edince...
Keşke bize de haber verseydi. Soğukta durmayın, buyurun buyurun. Ben gidiyorum, hemen geleceğim.
Enişte, ben heyecandan öleceğim galiba. Başlayacaksa başlasın şu toplantı.
Acele etme, gel otur.
Ya nasıl oturayım, yerimde duramıyorum. Sence dedemin kararı ne?
Bakalım, birazdan göreceğiz.
Sen biliyorsun değil mi?
Bahar, Mehmet Fikri'nin kararı ne olursa olsun amacını unutma. Sen o veya bu şekilde tekstilin kurulmasını istiyordun, işte kuruluyor.
Bence kaybetmeden teselliye gerek yok. Dedem akıllı adam. Eminim beni destekleyecektir.
İyi günler.
İyi günler.
Ben bilgisayar öğretmeni Altuğ. Gümüş Hanım'la görüşmek istiyorum.
Hocam Gümüş benim, buyurun.
Aa öyle mi? Merhaba Gümüş Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Geç kaldım, kusura bakmayın. Geciktim.
Estağfurullah, ne demek.
Malum İstanbul trafiği.
Yukarıya çalışma odasına çıkalım mı?
Hay hay.
Önce ikinize de teşekkür ederim. Karar vermek kolay olmadı. Ama sonunda danışmanların da fikrini alarak bir karara vardım. Ortak üretim önerisi. Başlangıç için doğru bir adım olacağına inanıyorum. Hele böyle bir başlayalım. Tabii yarın neler getirir hiç belli olmaz.
Hiçbir zaman tuşlara dokunmaktan, yanlış yapmaktan korkmayın. Öyle kolay kolay bozulup kırılmaz bu. <laughs> Tamam.
Şöyle mi?
Şuradan.
Şöyle.
Evet.
Oldu mu?
Olacak iş mi yani? Hayır, madem bir işe giriyoruz tam girelim. Ne o öyle birilerine üretim yaptırtmak? Haksız mıyım enişte?
Haklısın. Ama Mehmet Fikri'yi bilirsin. Hep temkinlidir.
Ya bunun temkinle falan ilgisi yok. Sırf Mehmet işe güce daha çok sarılsın diye. Zaten Gümüş'ü de eve bağlansın diye aldılar.
Amma büyüttün be abla.
Erkek torun ya, ondan hep bunlar.
Yapma Bahar.
Sen de aynı şeyi yapıyorsun. Taraf tutuyorsun enişte.
Bir taraf tutulacaksa halan da ben de senden yana oluruz, bunu biliyorsun. Ama iş bu. Duygusallık, hırs iyi değildir.
Abla, hadi çıkacaksan bir an önce çıkalım ya. Derse geç kalacağım.
Okul servisi niyetine ha?
Ne yapayım enişte ya? Dedem hala vermiyor arabayı.
Hadi yürü. Okula gideceği tuttu.
Görüşürüz enişte.
Yani adam durdu durdu bir yıl yattı. Sonra da dediğini yaptırdı.
Taktın yani abla ha.
Tabii ya, ne yaptın?
Rica ederim ablacığım.
Sana mı dedim bak.
Aa. Evet be. Mehmet abi atmış üzerinden ölü toprağını. <laughs> Ama olmaz ki. Evdeki de dünya güzeli.
Amacı beni alt etmek falan değilmiş, Beril'miş. Adama bak ya. Derdi iş falan değil ha. Ama intikam yemeği soğuk yenir, görür o.
Yani sana karşı daha dikkatli olmalıyım abla. Şu an anladım.
Herkes Şadoğlu Tekstil'le yaptığım büyük anlaşmayı konuşuyor. Torpilli patron kızı imajından kurtuldum sayende.
Bizde de gündem aynı.
Aslında herkes bu kadar kısa zamanda nasıl anlaştık onu merak ediyor. Anlaşmamıza.
Umarım her şey yolunda gider.
Benim bundan hiç şüphem yok. Sana.
Nedir bu?
Bugünün anısına küçük bir hediye açsana.
Ya hiç gerek yoktu, teşekkür ederim.
Daha büyük işlere hep birlikte imza atmamız dileğiyle.